beş Kasım Cumartesi günü açılışı gerçekleştirilen Gaziray'da seferler başladı. Peki Gaziantep'li vatandaşlar Gaziray'dan memnun mu?
Evet, bugün bir deneme fırsatımızı yakaladık.
Peki Gaziray'ı nasıl buldunuz?
Bence çok faydalı olacak Antep için. Çünkü biz Nizipliyiz. Nizip'e gidip gelmekte de kolaylık olacak. Önceden biz minibüslerde falan zorluk çekiyorduk çocuklarla. Şimdi daha iyi olacağını düşünüyorum ben.
Memnunum, otobüslerle bir saatte gittiğim yere Gaziray sayesinde beş dakika, on beş dakika bu kadar dakikalarla gidiyoruz. Yani daha ne olabilir ki?
Gaziray'dan memnun musunuz?
Evet.
Gaziray'dan memnun musunuz?
Güzel bir hizmet. Memlekette taş üstüne taş koyandan Allah razı olsun.
Ulaşımınızı kolaylaştırıyor mu?
Çok kolay. Çok.
Nereye gidiyorsunuz şu an?
Düle'ye gideceğim ben.
Çok memnunuz.
Gaziantep'te olması sizin için ne ifade ediyor?
Çok güzel bir şey.
İlk kez mi biniyorsunuz?
Evet.
Peki sizce konforlu mu Gaziray? Gaziantep'e iyi geldi mi?
İyi geldi. Hı hı.
İlk defa deniyoruz. Henüz fikrimiz yok.
Tabii güzel bir hizmet. Geliştirilmesi lazım. Geliştirilir zaten devam ederse. Tabii memnunuz, güzel.
Ulaşımınızı kolaylaştırıyor mu?
Deniyoruz. Ben Başpınar'da çalışıyorum. İş yerim Başpınar'da. Sırf denemek için gidiyorum. Ne kadar sürem alacak, şeyler ne kadar. Ondan sonra tabii ki işe yarar.
Şu anda Başpınar'a doğru gidiyoruz.
Her zaman binmeyi düşünüyor musunuz?
Evet. Evimizin yakınında olduğu için Gaziray'a daha çok bineriz.
Peki yılbaşına kadar ücretsiz olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence iyi.
İlk kez biniyorum.
Devamlı binmeyi düşünüyor musunuz?
Valla ücrete bağlı o. <laughs> Ücreti biraz indirimli yaparsa devamlı binerim.
Yılbaşına kadar ücretsiz, onun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Devletimize zeval vermesin.
İlk kez mi biniyorsunuz?
He, böyle ilk kez bindim.
Peki devamlı binmeyi düşünüyor musunuz?
Valla işte köye gidecek, mecbur binecek.
Aynen, ilk defa biniyorum.
Ulaşımı rahatlatacağını düşünüyor musunuz Gaziray?
Evet. Aynen.
Sürekli binmeyi düşünüyor musunuz?
Denk geldikçe.
Ulaşımı rahatlattı mı sizce Gaziray?
Bence de öyle yani. Rahatlattı yani. Güzel bir şey.
Sürekli binmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki öneriyorum da.
Peki yılbaşına kadar ücretsiz olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla güzel bir düşünce. Sanki biz onun için bindik yani şu anda. Daha iyi bir düşünce yani.
Konforlu mu sizce? İstediğiniz gibi mi?
Yani Allah razı olsun devletimizden, baş, Cumhurbaşkanımızdan. Kim sebep olduysa hepsinden Allah razı olsun.
Daha önce gelmeli miydi sizce?
Daha önce gelmeliydi. Geç kaldık.
Ben şimdi çarşıya gittim. Oradan da şeye, Selimiye'ye gidiyoruz.
Peki yılbaşına kadar ücretsiz olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi bir şey yaptı sağ olsun.
İlk kez biliyorum.
Yılbaşına kadar ücretsiz olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir şey.
Tabii ki kolay, kolaylaştıracak. Bundan güzel daha kolaylık var mı? Yer altından gidiyor. İki saatte, bir saatte gidecek yere yarım saatte gidiyorsun. Bundan güzel bir şey olabilir mi?
Peki Gaziray'ı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Beğendik. Allah razı olsun. Çok memnun olduk. Yapanlar da edenler de var olsunlar.
Sürekli kullanmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz, evet.
İlk kez denemek için bindik. Şimdi e, güzergah olarak nereye gidiyor geliyor onları bir görelim istedik.
Kesinlikle çok yakıştı. Gazi şehrimize çok yakıştı. Konfor, e, inşaat, her şey e, harika olmuş. Son derece modern. E, güzel bir yapı, güzel bir eser ortaya çıkmış. Ben şahsen kendi adıma çok e, iyi gördüm, memnun oldum.
Evet, memnunum. Çok güzel. Çabuk gidip gelin. Güzel, çok güzel.
Konforu.
Her şey çok güzel. Yapanların eline sağlık.
Ulaşımı kolaylaştırıyor mu Gaziray?
E tabii bak çabuk geldik.